Kahvaltı yapacağınız nefis bir lezzet, hem de çok kolay. Şöyle bir lavaş ekmeğim var. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri yerleştiriyorum. İsterseniz beyaz peynir de yerleştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Beyaz peynirle beraber karıştırdım ben. Şöyle güzelce peynirimi yerleştirdikten sonra üzerine sucuk dilimleri yerleştiriyorum. Ben tost makinesinde yapacağım. İsterseniz tavada da yapabilirsiniz. Evet, şöyle biraz daha üzerine yerleştiriyorum. Ve lavaşımı güzelce kapatıyorum. Tost makinesinde güzelce kızartacağım. İçi için farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Yine şöyle peynirimi yerleştiriyorum. Şöyle domates, doğranmış domates ve biber ekleyeceğim. Bu tamamen size kalmış. Hani bu sefer sucuk eklemek istemiyorum derseniz domates ve biberle de aynı şekilde bu lezzeti yapabilirsiniz. Eğer seviyorsanız lavaşınıza biraz böyle, e, salça sürerek de aynı şekilde tostunuzu yapabilirsiniz. Şöyle domatesimi de güzelce yerleştiriyorum. Biraz daha peynir ekliyorum. Tekrar kapatıyorum ve tekrar kızartacağım. Evet, gayet güzel. Gayet pratik bir kahvaltılık tarif. Mutlaka deneyin, çok lezzetli. Hem de çok pratik. Şöyle de kıvırıp saç böreği niyetine bile yiyebilirsiniz.
Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.